TV'ye hoş geldiniz. Evet sevgili bahis severler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. 29 Ocak Cumartesi gününün bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Tabii hafta içi bültenimizde de söylemiş olduğumuz gibi bir hafta bütün Avrupa'daki liglere ara verildi. Güney Amerika Dünya Kupası elemeleri maçları yüzünden bir hafta bütün dünyadaki liglere ara verildi ama yine de bazı liglerde maçlar oynanacak. Belçika gibi, İsviçre gibi, İsviçre'de devre arasındaydı. Yeniden maçlar başladı. Belçika'da da geçen hafta başladı biliyorsunuz. Buralardan yine maçlar seçmeye çalıştık. Onun dışında Fransa Lig Kupası ve Portekiz Lig Kupası final mücadeleleri var. Buralardan da yine bir şeyler yapmaya çalışacağız. Ama dediğim gibi yine hafta içi yaptığım uyarıları yine yapayım. Bu bültende ya hiç oynamayın, bakın ya hiç oynamayın, hepsi canlıda gelecek zaten karşınıza. Canlıda değerlendirin ya da 100 birim basıyorsanız 50 basın, 50 basıyorsanız hatta daha düşük 30 basın, 20 basın. Normalde 30 liralık kupon yapıyorsan 10 liralık yap yani. Keyifli, heyecanlık, takiplik. Bir de çok fazla maç olmadığı için bütün dünyanın gözü bu maçların üstünde olacak. Yani normalde 1000 tane maçın içinden seçiyorsan kuponunu şimdi 200-300 tane maçın içinden seçeceksin ve bütün göz önünde olan maçlar bunlar. O yüzden patlama olasılıkları her zamanki zamandan daha fazla, yani maçlar patlayabilir. O yüzden ben de başlıkta da görmüş olduğunuz gibi size 1500 oranlı sistem kuponu ayarladım. Pazar videomuzda da yine aynı şekilde ayarladım. Sisteme gidelim. Ne olur zaten 20 lira. Hangi kupona basmıyoruz ki 10 lira 20 lira. O yüzden ya arasından 3-4 maçımı alın benim. Aynı fikirde olduğunuz 2-3 tane de kendi maçınız vardır. Yüksek oranlı böyle handikap 0, maç sonu 0 ya da 4-5 gol gibi. İki maçta kendinizden koyun. Ya sistem 2-3-4 ya sistem 3-4 ya 3-4-5 bir şeyler yapın yani. O şekilde geçiştirelim bu hafta sonunu da takiplik, heyecanlık diye biz de hem uygulamamızda hem de katıl butonumuzda zaten söylüyoruz. Bu aralar oynamayın ya da mislileri ufak tutun diye öyle bir iki tane kupon veriyoruz. Yine yönetmenim chat bölümünden paylaşırım. İddaabilir mobil uygulamamızı hem Google Play'den hem Apple Store'dan indirebilirsiniz. Aynı zamanda oraya indirmeniz, uygulamayı indirmeniz daha karlı. Çünkü tek ödemeyle 3 editörün maçlarını görebiliyorsunuz. Derman da yine ara sıra basketbol kuponları paylaşacak. Katılda sadece benimkileri görüyorsunuz. Onu söylemiş olalım. Muzaffer abicim hoş geldin. Yıllardır nerelerdeydin sen ya? Orana mı tav oldun geldin? <laughs> Hoş geldin. Sevindirdin bizi. Onur Bey hoş geldin. Spor Toto tahminlerimizi zaten çoktan verdik Onur Bey. Bir şeyleri <laughs> sorarken İddaabilir TV'nin YouTube kanalına geldiğinizde ana sayfada bütün videolarımız var. Videolar kısmına baktığınızda hangi sırayla çekildiği var. O yüzden Toto'yu sorana kadar önce bir kanala bir baksaydın. Toto her türlü olduğu zaman her hafta illaki fikirlerimizi söyleyelim diye çekiyoruz salı çarşamba günlerinden. O yüzden Onur Bey Toto videomuz var. Yönetmenim yine chat bölümünde uygulamamızın linklerini paylaştı. Katıl butonunu da paylaştı. Spor Toto nedir videomuzun linkini de paylaştı. Spor Toto'da maçlar ertelenirse ne olur? Onun videosunu da paylaştı. Bakın sosyal medya hesaplarımızdan, Instagram'dan özellikle takip edin bizleri önemli duyuru ve bildirimler için diyelim. Çok fazla uzatmayacağız.
Maçlara geçeceğim. 8 maçım var sizlere önerebileceğim. Hem ideal tercihleriyle hem yüksek oran tercihleriyle birlikte dediğim gibi kafanıza yatanlardan bakın bunları kaydı falan almayacağız. Bizim tamamı 8'i de gelse o 8'de 8 yaptık falan diye şey yapmayacağız. Hafta içi olduğu gibi nasıl mesela hafta içi 6 tane maç verdim. Çarşamba, Perşembe. Bunun 4 tanesi geldi. İdealleri geldi yani. Mesela Zulte Waregem'e 4-5 gol yüksek oran denemesi yaptık ama karşılıklı gol var olur dedik. İdealde karşılıklı gol var geldi. Yönetmenim ekrana versin yine. Almanya 3. ligine girdik. Gollü olabilecek bir maç bulduk ama olmadı. 1-0'da kaldı ama çok pozisyon kaçtı. Lisbon Santa Clara'da yüksek orana gittik. Karşılıklı gol var 1.75. Tekli bile değerlendirilebilir. West Bromwich Preston yine tam 2-3 gol maçı dedik. Bilmediğimiz liglere girdik. Yine bunlarda başarılı olduk. Kulüp Brugge Klose maçında goller gelmedi ama pozisyonlar vardı. Olmadı. O yattı. Estoril Arouca maçında da yine karşılıklı gol varı yüksek orandan 1.75'ten önermiştik. Hani %60-70 civarında bir başarımız oldu ama hani bunları kayda almıyoruz, saymıyoruz yani. Uygulamamızda kuponları da göstersin. Mesela ben salı günü iki tane kupon verdim. Biri 2.50 oranlı, biri 3.15 oranlı. İkisine de 100 birim girdiğiniz zaman hani 200 gitti ama 3.15 tuttu. 115 kâr yaptı. İşte çarşamba günü yine düşük oranlı bir ideal, bir de biraz daha yüksek oranlı ikinci ideal. İkisine de yine 100'er birim girdiğin zaman biri yattı, biri geldi ama yine de az da olsa kârda kapatmış olduk. O yüzden sevinçliyiz zarar etmediğimiz için. Uygulamamızda da bu şekilde kuponlarımızı görebilirsiniz. Hafta sonu geniş bültenlerde de böyle yüksek oranlı sistem ve fantazi ilk yarı ikinci yarı denemeleri yapıyoruz. Onları da söyleyelim. Mesela normal bültenlerde yine sizden soranlar var böyle sistem için ama ben zaten yüksek oranlar veriyorum ya, onlardan sistem değerlendirebilirsiniz. İlk yarı ikinci yarıyı da ligler başlayınca bakarız, yine 1-2 maç verebiliriz. Toto'da sürprizleri denedim. Gol Makinesi TV Kürşat aramızda bu arada. Bu hafta Championship olduğu için o da biraz Championship uzmanı, yani uzmanı demeyelim de ben takip etmiyorum mesela. Ben istatistiksel verilere göre size 1-2 maç vereceğim ama Kürşat takip ettiği için onun da size yaklaşık 4.5 oranlı falan bir kupon önerisi olacak. Birazdan bağlayacağım onu da. 8'de 8 yaparız abi. Hayırlısı, şans abi. Bu işler şans. Dediğim gibi çok fazla maç çok bültende çok yüklenme olacak aynı maçlara. O yüzden patlayabilir. O yüzden ben yine önceden uyarılarımı yapayım. Dediğim gibi biz bunları hani kayda almayacağız. Yatsa da tutsa da elimizden geldiğince en azından az karla da olsa zararsız kapatmaya çalışacağız. Ben bültenime geçmeden önce şunu hatırlatmak istiyorum. Chat bölümünde Benfica Sporting Lisbon mücadelesi var. Saat 22.45'te oynanacak. Cumartesi günü Lig Kupası final mücadelesi. Tek maç üstünden oynanacak. Bununla ilgili düşüncelerinizi soruyoruz. Ankete koyduk chat bölümünün başına. Orada oylarınızı kullanırsanız sevinirim. Patronit hoş geldin kardeşim. İsmail Yelmen sen de hoş geldin. Öncelikle diyorum ki ben önce Kürşat'ı bir alalım. Kürşat kuponunu bir versin. Onu bir ağırlayalım. Bu arada sizler de Gol Makinesi TV'yi mutlaka takip edin YouTube'dan. Zaten şu anda chatte de kendisi yazdı. Onun üstüne tıklayarak da kanalına gidebilirsiniz herhalde. Gol Makinesi TV'den Kürşat'ı da takip edin. Yine çok güzel kuponlarıyla sizlere yardımcı oluyor. Değişikliklerden, değişik bakış açılarıyla. Onu da mutlaka takip edin diyelim. Şimdi biz buradan görüntülü bağlanmayı denedik de çok zor, uzun hikaye oldu. O yüzden zorlamayalım dedik. Evden çekim yaptığım zamanlarda görüntülü alabiliriz ama şimdi sadece ses olarak alacağız. Kısaca Kürşat'ı ağırlayacağız. Ondan sonra ben kaldığım yerden devam edeceğim. Dediğim gibi çok fazla uzatmayacağım. Zaten maçların çoğu hakkında konuşacak çok fazla bir şey yok. Nedenleriyle beraber tercihlerimi vereceğim.
Kürşat.
Merhabalar abi.
Merhaba kardeşim, şu an canlı yayındayız. Evet, sevgili Kürşat bağlandı. Dediğim gibi Gol Makinesi TV'den mutlaka takip edin kendisini.
Aynen.
İnşallah bizlere uğur getirir. Verdiği kupon başarılı olur diyelim. Yönetmenim de ekrana verdi zaten.
Mümkün mertebe abi senin de dediğin gibi düşük misli şekilde denemekte fayda var.
Hı hı. O yüzden yüksek oran kovalayalım dedik zaten.
Asla asla.
Sen de yüksek oranlı bir kupon hazırladın zaten bize herhalde.
Aynen abicim. İlk mücadelem benim Newport County Barrow. Fazla uzatmayalım, izleyicileri de sıkmayalım. Hemen işi gücü olanlar vardır.
Hı hı.
Newport Barrow mücadelesi Newport formda abi. Gayet güzel bir ilerleyişi var. Barrow son iki hafta zaten Mansfield ve Salford karşısında aldı mağlubiyetler.
Şeyi de söyleyelim, bu İngiltere Championship değil de birinci lig mi, ikinci lig mi?
İkinci lig abi.
Evet, İngiltere ikinci liginden saat 18'de mi maç?
Abi 18.00, evet aynen.
Tamam, 18'de İngiltere 2. Lig'den arkadaşlar. Ben pek hakim değilim de kolay bulmanız açısından söyleyelim dedim.
Tamamdır. Bu mücadele için ben Newport'un yani evinde hiçbir şekilde kaybedeceğini düşünmüyorum. Burada maç sonu bir güzel 1.68. Ama ekstradan böyle yüksek oran denemek isteyenler bu mücadeleyi handikap maç sonu 0'da değil yani deneyebilirler.
Tamam, tek farklı alırını yani 1-0 veya 2-1 gibi tek farklı alırını sistemde denesinler ama normal ideal kupona maç sonu 1 diyorsun yani.
3.15 gibi bir oran. Aynen. Bir tane de İngiltere 1. Ligi'nden bir mücadele söyleyeyim. Accrington Morecambe mücadelesi.
Accrington, evet.
Özellikle yani bu maçı seçme sebebim de şundan dolayı da abi. Sunderland ve Milton Keynes karşısında gerçekten güzel top oynadılar. Güzel bir form yakaladı. İnanılmaz bir çıkış içindeler. Morecambe büyük ihtimalle gelecek sene 2. ligde mücadele edecek bir takımdır diye değerlendiriyorum. Gerçekten çok kötü. Yine bu mücadele için bana göre 1.78 maç sonu bir güzel. Yani burada kupona direkt koyulabilecek türden bir mücadele diye.
Güzel, sen ev sahiplerine güvendin yani hiç gollere girmeden.
Aynen. Son mücadele ise İskoçya Premiership'te Ross County Rangers mücadelesi. Zaten Rangers, Celtic gibi iki takımı tartışmaya fazla gerek yok. Rangers gerilere düşmüştü, Celtic de yine aynı şekilde. Bunlar ligin lokomotif takımlarıdır abi.
Domine eden takımlar zaten aynen.
Ama burada maç sonu 2 demek istemiyorum. Ben Ross County'nin yani ligin en az gol yiyen ikinci takımı olan Rangers'a karşı gol bulabileceğini düşünmüyorum. O yüzden burada 1.57'den yine karşılıklı gol yok şeklinde.
Karşılıklı gol yok. Tamam.
Evet, bu şekilde değerlendirmemi yaptım. 4.70 gibi bir oran. Tatlı, ufak bir
Gayet güzel, dediğin gibi bir 10 lira 20 lira düşük misli değerlendirilebilir.
Aynen. Sizin anketle ilgili düşüncemi söyleyeyim abi.
Söyle.
Beraberlik bekliyorum. <laughs> Yani 1-1 ya da 0-0 düşünüyorum. 2.5 gol altı değerlendirmesi içindeyim.
Güzel, güzel. Tamam, o maçla ilgili de düşünceni almış olduk. Teşekkür ederim. Benim de buna paralel bir tahminim olacaktı zaten.
Aynen.
Evet, Kürşat'ın videoları da geceden ya da sabah erkenden yayınlıyor. Onu da takip edin. Yine bu maçlar dışındaki diğer tercihlerini de kanalda göreceksiniz. Değişik kuponları da değişik açılardan verdiği maç tahminleri de var. Mutlaka takip edin sevgili Kürşat'ı. Gol Makinesi TV'den yönetmenim chat bölümüne linkini attı zaten. Teşekkür ediyoruz kardeşim katıldığın için yayınımıza.
Ben teşekkür ediyorum. Herkese bol şanslar diliyorum. İyi yayınlar abiciğim.
Teşekkürler kardeşim. Sağ olasın. Hoşça kal.
Evet, teşekkür ederiz sevgili Kürşat'a da gördüğünüz gibi maçları verdi. 4.70 oran civarında bir oran yaptı. Ona da dediğim gibi 10 lira 20 lira düşük misli neyse bütçenize göre ayarlayın ama dediğim gibi her zamankinden daha düşük misli girin. Videonun başında anlattığım gibi ben de maçlarıma şöyle kısaca değineyim. Ben de şöyle Championship'ten bir maç değerlendireyim dedim. Luton Town Blackburn Rovers mücadelesine baktım şöyle bir hem oynayışlarına hem önceki maç raporlarına falan. Luton biraz daha formda görünen bir takım. 3-5-2 sistemini benimsiyor. Kendi evinde oynayacak Blackburn'de 3-4-1-2 sistemiyle oynuyor ve çok fazla hani Blackburn tarafında tamam 1-2 oyuncu var gibi görünüyor ama Luton kendi evinde kazanmaya yakın olsa da Blackburn Acun Ilıcalı'nın aldığı yeni bir takım var biliyorsunuz, Hull City. Ona da sistem kuponumda yer verdim. Onu da ayrıca tebrik edelim. Bizim Türkiye'mizin adını da oralarda güzel bir şekilde temsil edecek. Başarılar diyelim Acun Ilıcalı'ya ve takımına. Hull City'ye Blackburn geçen hafta yenilmişti 2-0 ve sonra kendi evinde Middlesbrough'u yendi. Ve şu anda zaten playoff potasında ligin ikinci sırasında Fulham'ın arkasından takip ediyor ama Luton deplasmanında işleri zor olacaktır. Keza kendi evinde iyi oynayan bir takım gibi görünüyor Luton. Dediğim gibi çok hakim değilim. Siz yine daha iyi bilirsiniz. Siz de bakın istatistiklerine. Benden daha iyi bilenleriniz vardır. Ben burada idealde yüksek orandan karşılıklı gol var'a bir gidelim dedim. İki takımın da birbirine gol atabileceğini düşünüyorum. 1.67'den karşılıklı gol var denenebileceği gibi sanki maçın tipik bir beraberlik maçı gibi böyle 1-1 sonuçlanacak bir maç gibi düşündüğüm için sisteme de maç sonu 0 denemesini öneriyorum. 2.75 orandan. Bir diğer maç lider Fulham Blackpool mücadelesi. Lider Fulham iyi gidiyor. Her maçında hatta 3, 4, 5, 6 tane gol atıyor. En son Bristol'u 6-2 yendi. Birmingham'ı aynı tarifeyi uyguladı 6-2. Serdar da iniyor bizim uygulamamızda da bu Fulham'ı filan Championship'i o takip ediyor. Stoke City'yi de 3-2 ile geçti. Blackpool'de ligin orta sıralarda yer alan bir takımı ve Blackpool tarafında kalecinin ve orta sahada bir tane oyuncunun sakat olduğunu görüyoruz. Fulham tarafında da yine ülkesinin milli takımında olan bir orta saha oyuncusu var. Şöyle bir baktığımız zaman Fulham da kendi evinde 4-2-3-1'i benimsiyor. Blackpool'de 4-4-2 ile oynuyor ama dediğim gibi birkaç da eksik oyuncusu var. Burada Fulham'ın yenmesi normal sonuç olacaktır ama oran düşük. Oran yükseltmek için ne yapabiliriz? Hani bir 3-0 3-1 gibi bir galibiyet gelebilir. Yine her takıma attığı gibi yine bu formu devam ederse 2.5 üstü 1.45 orandan önereceğim. Sisteme ne girebilir diye baktığımızda takımın kendisinden böyle 2.5 üstü yani takımın kendisinden 3 gol bekleyebiliriz diye düşünüyorum. Onun da oranı 1.92. 1.92 orandan da sistemde yüksek orandan deneyebiliriz. Bu da ikinci maçımızdı. Üçüncü, bu arada like'ları, beğenileri unutmayalım. Unutuyorsunuz diye arada hatırlatıyorum. Teşekkür ediyorum. Bir de kanalımıza abone olarak bizleri takip ederseniz destek vermiş olursunuz. Teşekkür ederiz efendim bu yüzden ve gelelim üçüncü maçımıza. Beerschot Zulte Waregem mücadelesi. Burada da çok uzatmayacağım. Zulte Waregem bizim takımımız. Toto'da da değindik. Toto'ya da almışlar bu hafta. Yenilmezliğini aldık 0-2. Yani Beerschot ligin son sırasına demir atmış durumda. Geçen hafta Leuven'i yendiler orta sıradan ama bu galibiyetin anlamlı olabilmesi için direkt rakipleri olan Seraing United takımı var hemen bir üstünde. Beerschot son sırada, Seraing bir üstünde. Yani direkt Direkt rakibi yani. Onu yenmesi lazımdı ki o galibiyetin anlamı olsun. Onlara da yenildiler 2-1 şeklinde, gol yollarında zorluk çeken bir takım. Zulte Waregem'de yeni hocasıyla birlikte yeniden yapılandı. Yeni işte transferler yaptı devre arasında defansını biraz kuvvetlendirmek adına ve hafta arasında idealden karşılıklı gol varımızı getirdi Leuven karşısında ama daha fazla gollü bir maç olmadı. Burada da temkinli başlayacaklardır maça diye düşünüyorum iki takım da. Ve Zulte Waregem'e daha yakın olduğunu gördüm. Mücadelede Beerschot tarafına çok güvenemediğim için yine öyle 4-5 gollere 2.5 üstlere gidemedim de maçın 2-3 gol aralığında kalacağını, bir de dedim ya yüksek oran deneyelim diye. Hani Zulte Waregem 2-0 yenebilir. Sürpriz çıkarsa 1-1'de kalabilir ya da bir taraf yense de 2-1 yenebilir diye 2-3 golü önereceğim ben size 1.87 orandan. Ama sanki Zulte Waregem de taraf olarak da yenilmeyeceğini düşünüyorum. 0-2 çifte şansın oranı da 1.30. İsteyen, denemek isteyen ya da aynı fikirde olanlar Zulte Waregem yenilmezliğini de deneyebilir 0-2 çifte şans olarak. Gelelim bir sonraki maçımıza, Zürih Servette mücadelesi. İsviçre Ligi de 1-1,5 aylık aradan sonra tekrar ikinci yarıdan maçlarına başlıyor. En son iki takımı da formda bırakmıştık. Servette'de müthiş bir çıkış vardı. Young Boys'u bile yenmişti aradan önce biliyorsunuz. Daha sonra Luzern'i yendi. Hazırlık maçı yapmışlar arada. Geçen hafta Young Boys'a 4-2 yenilmişler. Zürih de oldukça formda. Lider zaten liderliğini korumak için hızlı bir giriş yapmak isteyecektir. Yine burada da bol pozisyonlu bir maç izleyebiliriz. İnşallah goller kaçırmazlar. Maçın zaten ideal tercihi sizin de gördüğünüz gibi 2.5 üst 1.40 orandan değerlendirilebilir. Sisteme de nasıl girer? 4-5 gol. Böyle 2-2 3-2 ayarında 4-5 gol biliyorsunuz ben öneriyorum. Genelde %80'de başarılı oluyoruz. 4-5 golün oranı da 2.60. Şimdi ilerleyen dakikalarda sistem kuponumu da vereceğim o 1500 oranı nasıl bulduğumuzu. Young Boys Lugano mücadelesi var. Lugano bu maçı da Toto'ya almışlar. Hatta İsviçre'den tek maç almışlar. Her ne kadar Lugano'da bir potansiyel var gibi görünse de Young Boys son olarak eksikleriyle beraber çıktı. Lugano deplasmanından ligin ilk maçında 5-0 galip gelmişti. Young Boys da yine formda. Basel ve Zürih'in arkasında 3. sırada yer alıyor. Yani goller açısından yine bir pozisyon açısından sıkıntı olacağını sanmıyorum ben. Hızlı başlamak isteyecektir. Lugano tarafında orta sahada iki önemli ismin sarı kart cezası olduğunu söyleyelim. Burada Lugano'da gollere katkı verirse süper olur. 2.5 üst yine ideal tercih. 1.52 orandan değerlendirilebileceği gibi 3-1 gibi bir skor çıkabilir. O yüzden yine 4-5 golde sisteme 2.90 orandan girebilir diyelim. Bir sonraki maçımıza gelelim. Cercle Brugge Ostende mücadelesi. Burada ev sahibi ekip tabii favori durumda ve rakibine baktığımız zaman Ostende'ye göre daha formda, son zamanlarda söyleyebiliriz formda olduğunu. Zulte Waregem'i yenmişti. Sonra Anderlecht deplasmanından galibiyetle ayrıldı. Her ne kadar Anderlecht kırmızı kart görüp 10 kişi kalsa da kötü bir gününde olsa da Cercle Brugge iyi bir performansla devam ediyor. Ostende hani çok da deplasmanlarda varlık gösteremeyen bir ekip, uzun zamandır galibiyet de alamıyor. Sadece ligin son sırasındaki Beerschot'ı yenmişti bundan bir ay önce yaklaşık. Baktığımız zaman şöyle Herhangi takımda sakat cezalı yok. Ya bu maç nasıl sonuçlanırsa sonuçlansın Ostende'ye ben Cercle Brugge'un 2 gol atabileceğini öngördüm ve baktım ev sahibi 1.5 üstü açmışlar. Bu anlamda ev gol 1.5 üstü 1.45, 1.46 orandan değerlendirebiliriz gibi geliyor bana. Kafanıza yatıyorsa ideal kuponlarınıza bunu koyabilirsiniz. 1.46 orandan diyelim. Başka tercih çıkarmadım buna çünkü 2-0 da yenebilir. O yüzden ne varına ne üstüne ne 4-5 golüne girmedim. Ev gol 1.5 üst ideal olacaktır. Siz de fikirlerinizi yazarsınız. Zulte KG demiş Elnur. Chat'te, ankette oy kullanın lütfen. Benfica Lisbon mücadelesinde Lig Kupası finali Young Boys 1 Zürih. Ya zaten yenerine girmiyorum bakın. Dediğim gibi birçok sürpriz çıkabileceğini düşündüğüm için tabii ki Zürih favori yenebilir. Tabii ki Young Boys favori. Tabii ki yenebilir ama sürprizden kaçmak adına gollere gidiyorum ben her zaman. Ostende'yi bilmiyorum işte 2.5 üste gider mi? O yüzden ev gol 1.5 üstü aldım. Gelelim Marsilya Montpellier mücadelesi. Ya da sırasına göre gidelim. Yönetmen hangisini yazıyorsun? Sende var mı öyle bir sıra sorunu? Tamam, o zaman saat sırasına göre gidelim. 22.45'te Benfica Lisbon maçına, chatte size sorduğumuz kupa mücadelesine gelelim. İki takım da formda. Bu bir final mücadelesi. Kupalarda daha önce beni eskiden takip edenler bilirler. Kupalarda genelde temkinli oynarlar. Berabere biter. Kürşat'ın dediği gibi ya 0-0 ya 1-1 uzatmaya gider. Yayın gelirleri işte bir sürü şeyi var bunun. Bundan dolayı hatta en son Beşiktaş Antalya maçının beraberliğini bilmiştik. Hatırlıyorsanız bu iki takım da uzun süredir berabere kaldıklarını görünmüyor. Mesela son 10 maçlarında hiç beraberlik yok. Ama ondan sonraki maçlarda da bir 4-5 maç berabere kalmışlar. Hani burada da güç dengesi biraz zor bozulabilir. Buraya gelirken tabii en son Benfica takımı Boavista ile berabere kalmıştı ve penaltılarla 3-2 geçerek geldi. Geçen hafta Sporting'de Santa Clara'yı yendi. Karşılıklı gol varını almıştık. O şekilde geldi. Burada da bir beraberlik çıkabilir diye düşünüyorum. Ama karşılıklı gollerle birer golle en az bir beraberlik çıkabilir diye düşünüyorum. Ben Kürşat gibi 0-0'da kalacağını düşünmüyorum ama 1-1 olursa zaten 2.5 altta gelmiş oluyor. Karşılıklı gol varı alabiliriz idealde. 1.57 orandan sisteme de bir 0 denemesi yapalım. 2.90 orandan ya da tekli olarak deneyeceğiniz 10 lira 20 lira neyse bütçenize göre maç sonu 0 denemesi yapılabilir. Dediğim gibi kupa finali olduğundan dolayı berabere bitirip uzatıyorlar yani öyle bir olabilir yani. Dediğim gibi karşılıklı gol var idealde. Sistemde 2.90'dan 0. Yine Marsilya Montpellier mücadelesi saat 23'te, bu da Fransa Kupası mücadelesi. Burada da yine aynı düşüncelerle ve Montpellier'in de zaten ne kadar formda olduğunu biliyoruz. Son maçında Monaco'yu yenmişlerdi biliyorsunuz. Marsilya'da özellikle Cengiz Ünder'imizin de güzel performansıyla gayet iyi devam ediyor. Aslında zor da gol yiyen bir ekip ama kupa olduğu için yine ona göre bir stratejileri olacaktır. Son maçlarında olduğu gibi son maçlarında hep 3-1, 3-3, 3-2 böyle bol gollü maçlar olmuş. Burada da yine kupa açısından, seyredilebilirlik açısından Ve oranlar da yüksekken aslında ilk tercihim burada 2-3 gol. Hani Marsilya yense bile 2-0 2-1 yenebilir. 1-1 ile uzatmaya gidebilir. Burada Benfica gibi düşünmüyorum ama 2-3 gol de denenebilir. 1.80'den yine karşılıklı gol var da deneyebilirsiniz. Onun da oranı 1.80'den. Bunlar idealde denenebilir. Böyle 2-3 maçlık yapacağımız ideal kuponda. Onun dışında Marsilya'nın ben tek farklı yenebileceğini düşünüyorum. Aslında aklımdan geçen skor da 2-1. Yani hem karşılıklı gol varı alıyor hem 2-3 golü alıyor. Keşke dediğimiz gibi gelse 2-1 gelse zaten nokta atışı olmuş olacak. 3.10 orandan da 3,10 orandan da handikap 0'ı önereceğim burada sizlere. Like'ları beğenileri gönderdiyseniz, ankette de oylarınızı kullandıysanız Elnur da benimle aynı fikirde demek ki Benfica konusunda. Marsilya 1-0 da alabilir. Mesela sistemde gelebilir. Chat'teki oyları kullanmadıysanız kullanın sevgili dostlar. Chat'i bitireceğim ve sizlere şimdi cumartesi günkü 1500 oranlı, ya 1470 de işte 1500'e tamamladım ben düz olarak. Sistem 4-5-6. Bunların arasından dediğim gibi iki maçta aynı fikirdesinizdir. İki de senin yüksek oranlı maçın vardır. Öyle koyarsın. 2-3-4 yaparsın. Sistem 3-4. Zaten 2-3-4 yapınca 11 lira. Sistem 3-4 yapınca 5 lira. Ya da 2-3-4 yapıp 22 liraya en az 4 maçın gelmesini beklersin. Kafanıza yatanları alın. Şimdi ilk maçımız Fulham Blackpool mücadelesi. Sistem 4-5-6 kuponumuzun 1500 oranlı sistem 4-5-6 kuponumuzun ilk maçı Fulham Blackpool mücadelesi. Zaten bülten içinde de verdim. Gördünüz az önce. Ev gol 2.5 üst 1.92 oranı var. Hull City Swansea City mücadelesi. Hull City Swansea diyelim. Acun Ilıcalı'nın yeni takımı biliyorsunuz. Acun Ilıcalı aldıktan sonra iki maç üst üste kazandılar ve bu formları devam ediyor ama şöyle bir sorun var. Şota Arveladze ile imzaladılar. Eski hocayı gönderdiler. Gelecekte nasıl olacak göreceğiz yani. Hatta bir açıklama da yaptı Acun Ilıcalı. Yani ben bunu kafama koymuşken yeni teknik direktörün kötü sonuçlar almasını bekleyip o şekilde de hani gönderebilirim ama zaten bu kararı almışım. Öyle bir şey beklemek istemedim. Ben açık sözlü bir insanım. Taraftarla da güzel anlaştı. Taraftar onu sevdi, bağrına bastı, sahada alkışlandı. Tabii iyi sonuçlar gelirken böyle ama güzel yatırımlar yapacak. Şota ile başladı. Yine transferler de yapacak. Burada Swansea City'nin biraz daha defansif anlamda oyunu tutmaya çalışmasından dolayı çok fazla zaman geçecektir diye düşünüyorum. Bir taraf yani Hull City alabilir büyük ihtimalle 1-0 ya da 0-0'lık maç bekliyorum. Ben kısır bir maç bekliyorum. Kürşat'a da sordum, danıştım. Fazla gol beklemediğini söyledi. O yüzden 0-1 golü aldım. Yüksek orandan ne yapabilirim? Hani 2-3 gol desem zaten oran düşük kalacak. Dedim 0-1 gol alayım, ya 0-0 ya 1-0 atan kazanır gibi. 2.55 orandan Hull City Swansea mücadelesine 0-1 gol aldım. 2.55 oranı var. Luton Town Blackburn Rovers maçı az önce de vermiştim. Onun da maç sonu 0'ını aldım. 2.75 orandan bu 3 maçta saat 18'de. 18.15'te Beerschot Zulte Waregem mücadelesi. Sistem ya, yüksek oran deniyoruz ya, neden olmasın? Yapıştır Zulte Waregem galibiyeti 2.50 orandan da bunu aldım. Ve cumartesi günü saat 20'de oynanacak Zürih Servette mücadelesine de bol gollü bir maç bekliyorum. Böyle 3-1 3-2 ayarında. Onu da 4-5 gol aldım. 2.60 oran. Son olarak Benfica Lisbon maçını koydum. Ya beraberlik olarak 2.90 temiz.
Hepsinin toplamı sistem 4, 5, 6 22 lira, 22 liraya 1470 lira yapıyor. Dediğim gibi arasından 2 maçı beğenmedim mi çıkar. 4 maç al, sistem 3-4 yap 5 liraya ya da sistem 2-3-4 yap 11 liraya ya da kendinin de vardır böyle 2 tane yüksek oran. Benden 3 alırsın, 3 de kendinden koyarsın, ortaklaşa sistem yapmış oluruz. Kupon tutturmuş oluruz. İnşallah şans yanımızda olursa. Anketi sonuçlandıralım bu arada. Çoğunluğunuz zaten berabere bitere tuşlamışsınız herhalde. Evet. Like'ları, beğenileri bekliyorum sevgili dostlar. Kanalımıza abone olarak bizleri destekleyin. Bak, bülten yok, spor toto çekiyoruz. Bülten yok, fikirlerimizi söylüyoruz. İddaa videosu çekiyoruz. Sizler için mesai yapmaya devam ediyoruz. Aslında bizim dinlenmemiz lazım, tatil yapmamız lazım ama bu dönemde bile sizleri videosuz bırakmamaya çalışıyoruz. Yani bir el atın, bir destek atın. Şu kanalı bir kalkındıralım, bir 80 bine ulaştıralım abonemizi. Abone olun, eşe dosta etrafınıza söyleyin. Abone olsun, izlemesin ama sadece abone olsun. Abone sayımız artsın. Sezon bitmeden bir 80 bine ulaştırın bizi sevgili dostlar. Evet. Benfica kazanır diyenler %35, berabere biter diyenler 35, Lizbon'a pek şans tanımamışsınız. O da %28. Teşekkür ediyorum. GS Bafetimbi Gomis'le anlaşmak istiyor, olur mu sence abi? Onları haftanın ardından da konuşuruz. Bilmiyorum, fiyata bakar yani. Eğer indirim yaparsa Gomis olabilir diye düşünüyorum. Bugün de Tuzla'ya 6-2 yenildi. Yine rezil bir sonuç. Evet, bunları haftanın ardından da konuşuruz Derman'la birlikte haftaya. Çok fazla da uzatmayalım videomuzu. Dediğim gibi uyarılarımı yaptım. Bunları şey yapmayacağız, kayda almayacağız. Tuttu yattı muhabbeti yapmayın. %50'si de gelebilir. 2 maç da gelebilir. Geri kalan 6'sı da yatabilir ama 8'de 7, 8'de 8 de olabilir. İnşallah şans yanımızda olur diyelim. Benim seçtiğim maçlar bunlardı. Like'ları, beğenileri yaptıysak, kanalımıza da abone olduysak kapatalım. Teşekkür ediyorum. Kupon şansınız bol olsun efendim. Pazar videosunda bir yarım saat sonra tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Sevgili bahis severler.